Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sadece böylesine Brawl Stars oynayacağız. Yani sadece öylesine dedim ya, yani şu an sadece Brawl Stars'ı oynadığıma dair kanıt gibi yani. Şimdi Brawl Stars videoları çekeceğim. Brawl Stars videoları çekeceğim için bu ilk tanıtım videosu. O yüzden bu hesabı yeni açtım. Normalde bunun çok çok gelişmiş 18-20 karakteri olan bir hesabımız var da. Şu ses ayarlayayım ha. Dur, biraz daha fazla abi bu. Biraz daha kıs. Tamam. Ayarladım sesi de. Şu aşağıda mı dursun? Aşağıda. Bunun nerede dursun? Bu hesabda Supercell ID'ye bağladığım için burada Barley geldi. Tamam. Barley geldi ve bunun da kostümü geldi. Büyücü Barley. Tamam. Biliyoruz abi, tamam. Şunu yükselt. Tekrar bununla oyna. Bunu da açalım. Bak şimdi bu kutu 10 kere sekmesi lazım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bas. 1 yaz. Niye bunu bu kadar? Daha yeni geldik abi. Normal yani. Dur dur hemen 70 lira şuna. <laughs> 269 taşa 10 tane mega kutu veriyor. Alayım mı? Vay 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 vay. Şunu da şöyle yapalım. Çek abi. Buradan şimdi bu videoda 3-4 tane maç oynayacağız. Hızlıca hem kupamızı kasacağız hem de şey yapacağız. Şurada sağ üstte dursun. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Çünkü bastırmazsa iyi olur. Rosa gelme. Spider-Man öldün. Yat lan aşağı. Tamam. Oyun sesi şimdi benim sesimi bastırmaz. Şarj oluyor mu? Oluyor, tamam, 31'miş. <laughs> Neyse. Devam edelim. Ultim var. Yukarıda küpler var. Güç küpü işte. Kutulardan var işte. Aha aşağıda. Avımı gördüm. Avını gözüne kestiren aslan onu öldürdü.
Şu kutuyu da alalım. Çoço. Lan ben seninle oyunun ilk başında oynadıydım ya la. Hatırlıyor musun la beni? Şöyle bak, baba proyum ben. Lan diğer adam da öldü. Bir tane adam öldü. Biz de savaşan çocuğuyla hesaplaşmaya kaldık. Onu da öldürdük. Hadi patata patata hızlıca açtım gitti. Yok abi dur. Önce Nita'mızı bir alalım. Bak Nita Nita bak, boru değil. Aa, El Primo'yu çıkardım. Bakın işte böyle oynayacaksınız bu oyunu. Bakın 4 karakter var. Oyuna başlayalı kaç dakika oldu? 2 dakika bir eğitim süresi. Bir de şimdi 4 dakika video kaydı. Bak 6 dakikada 4 karakter. Bunu gidip saate vuralım. Zaten 50 kaç tane karakter var? Ne bileyim, 54 mü ne? Hatırlamıyor. Parmağım da amma terledi ya. Poco geliyorum, bana bak la. Poco öleceksin oğlum. Sağ ol yükün canını azalttığın için. Parmağım fazla terliyor. Bir türlü oynayamadım. Şu parmağımın üzeriyle şu tırnağımın üst tarafıyla basacağım. O yükü alma çocuk adam. Bak çocuk adam yat aşağı, beni öldüreceksin sen. Nasıl çocuk adam? Bir dur Poco. Senin gibi çocuk adam olmaz olsun. Çocuk adamın gaz geliyor. Kaç. Kaç Poco kaç. Gaz geliyor kaç. Öldürebileceğim mi sandın? Tek attım la ultiyle. Bu kadar durur mu ya? Olmaz ya. Ultiyle tek atıyorum adama, geliyor bir de bana sataşıyor ya. Gel buraya. İkinize de aynı anda almam yok mu? Bakın ikisini de aynı anda aldım. Sol üstte kalan saç çikinin altında yazdı. Rosa'yı da Balli'yi de ben öldürdüm. Gel buraya. Hadi bakayım önce kim ulti açarsa. <laughs> Mükemmel o. 64 tane geldi. Tamam abi gerek yok. Şu elmas kapmacayı bir alalım. Baraj taşkınmış haritamız. 10 taşımı ver tabii ki de. Bizim şuraları açmamız lazım. Şimdi biz kaç kupayız? 60 kupada Colt geliyor. Hey. O zaman 3 maç daha oynayalım. Colt alalım. Videoyu bitirelim. Ama 3 maç kısa sürüyor. Evet çünkü oyuna yeni başladı. Neyse buna girdik. Adam oyunun başında direkt bandita şeyle almış ya. Ayıp değil mi kardeşim ya? Anladık zenginsin de bu kadar da gösterme falan.
Onu da ben öldüreyim ya. Bir salaydın ya. Bu sıkmadı. O öldürdü saydı ya. Ben öldürdüm. Vallahi ben öldürdüm. Bakın sol üstte yazdım. Kardeşim duvarın arkasından açırtıp durma şunu. Benim parmağım niye telli? Dur şöyle oynayalım o zaman ha. Şöyle şöyle cazur cuzur bir ses mi geliyor? Evet geliyor. Kazan şeyin kısa kolunun alt tarafını tuttum, parmağıma geçirdim. Cazırdamasın diye. Yine cazır diyor. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Ben öldürdüm ya. Ne baba ne şeyi işte. Heh, tamam baba ya. Dikkat, çok elmasım var. Olabilir. Her insanda fazla elmas olabilir. Ama benim gibi fakirse olamaz. Mesela. Ya onun nasıl mey olur ya. Parmağımı değiştirerek oynayacağım. Bu da telliymiş. Yahu anasını satayım, öleceğim, bir dur gerizekalı. Gidemedim sırf parmak değiştirdiğim için. Şu arkadaki şeyler var ya, onlar oynuyor bak, bizi bitiriyorlar. Elmaslarını koru. Bakayım koruyorum, tamam, bir tane bir tane yeter. Öldürün la şunu bandita şeyliği. Sen öl la. Niye kendi arkadaşına vuramıyor? <laughs> Ne saçma bir şey oldu, neyse. Yıldız oyuncu benim. İnanmayın. Ben niye elmas kapmaca oynadım salak gibi. Dur hadi şey oynayak, gizem modu. Şeyi açmadık ama. Savaş topunu açmadık ama yine de oynayabiliyoruz. Evet. Niye? Çünkü bu savaş toplu bir şey değil. Arkadaşlar bu top yanıyor. Uzun süre tuttuğunuz anda siz de yanıyorsunuz. Ve gol oldu. Gördünüz mü? Etraftaki değdiği şeyleri de yakıyor. Eğer bilmiyorsanız, oyuna yeni başladıysanız öyle yani. Lan öleceğim, yat lan aşağı. Pislik. Al da atla, korkma la Yusuf. Benim abimin ismi de Yusuf. Neyse. Hiç söylemiyorum. Hemen rütbeyi 5 yaptık. Koltuğu açalım. Bile bile bir şey oynuyorum. Uzun maç oynuyorum. Savaş topuyla elmas kapmaca oynuyorum. Ya da işte tek hesaplaşma pat pat pat. İki maç bitti. Ana durmadan burada harita değişiyor değil mi la? İflah. Çok kötü oldu la. Bu nasıl harita? Puh. Oğlum hepiniz aynı yerden gelmeyin. Şuna bak, adamlar ayrılmış da geliyor. Akıllılar işte. Adamın ismini Brawl Stars koymuş herhalde. Şeylik alacak. İyi değillik. Yat lan aşağı. Lan topa değer üfmez öldü. Oğlum sen salak mısın? Sait Azim. Topu niye bizim oraya getiriyorsun? Kontrollerim mi karıştı? Ne oldu? Bana yalan söyleme burada. Bana burada yalan söyleme.
Böyle alacaksın, atacaksın. Dur la, öleceğim oğlum. Biraz bir insancıl ol la, insancıl. Girer lan o. Hadi. Girmedi. Çizgide kaldı. Nogal teknolojisi. Çizgide kaldı arkadaşlar. At lan onu gerizekalı ha. Gidip de dolaştırma kucağında şu topu. Şu anda top dolaştırıyor ya. Abi yatar mısın aşağı abisi? At abisi. Çocuk bana atsana şu topu çocuk. Çocuk kafanı seveyim. Küfür değildir. Topa da yer değmez öldüm. Çocuk. Senin oyunculuğunu var ya. Atmadan atmadan beklettin, atamadın zaten. Ne saçma sapan iş yapıyorsun Sait Azim ya. Sait Azim ya. Adam ol ya. Hayır, o topu önce ben alacağım. O topu önce ben alacağım. Lan <laughs> adamı kucağına attım. Ultiyle. Ya Rabbim ya Resul. Maç bitmek bilmiyor arkadaşlar. Yok evesininki. Ben de hasar almazken insanlardan bu top bana nasıl hasar veriyor? Bir diğer önemli soru bu. Nasıl oluyor? Lan at lan artık lan ha lan. Hatta videodayız anasını bitsin şu maç artık ya. Oh ya. Hadi bir de tek hesaplaşma oynayalım. Hepsinden birer tane. Ana çift hesaplaşma oynamadık. Tamam hadi onu da oynayak da öyle bitirelim. Hadi. Şu koltuğa bak. Aşağıda bir adam olacak. Bana uğraşlamadan ben onu araştırayım. Önce yüklerimizi alalım ama. Benim arıyorsun lan cücük. Neredesin ağzı? Yat lan aşağı. Ya çok fazla cızırtıyor parmağım arkadaşlar. Vallahi siliyorum siliyorum. Geri telliyor. Bir türlü kurmuyor. Bende terleme hastalığı falan mı var? Ne yani? Ben top oynayınca da fazla terliyor. Top oynayınca da. Böyle bir anlatılacak gibi değil. Niye anlatıyorsun o zaman? <laughs> Espri gördün mü? Dur kardeşim 2 dakika büyük alacağım şurada. Kafanın. Şunu 2 attık gel. Ulti ondan kastım sana geliyorum. Az. Neymiş la ismi? Okunmuyor. A'yı okudum gerisi yok. Bu ne ya? Adam ultiyi de basmadı. Keşke ulti basaydı, maç uzayaydı. 2 dakikada bitti kardeş bu şimdi. Ben ne anladım ben bundan. Colt aldık. Buradan kutuyu aldık. Önce Colt. Allah Allah, kutudan Colt çıktı. <laughs> Çok komik. Şimdi bunu da 10 kere sektirtiyoruz. 1 2 3. Baskın yiyebiliriz. 4 5 6 7 8 9 10. Bas. 2 yazdı ya. 3 yazsaydı kesin karakter. Videoyu bitirsek mi ki? Yapacak bir şey kaldı mı ki? Bakalım. Dur şu teklifi alalım dur. Dur alalım da öyle iş bitirelim. <laughs> Şaka yaptım tabii ki. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum o zaman. Bir dahaki videoyu daha uzun yapmaya çalışacağım. Bugünkü videoluk bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bu tarz videoların devamı için sizden 15 like bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.